Hepinize selamlar Anlat Bakalım ailesi. Bir önceki videomuzda sizlerle ara söz kavramını ve cümle dışı unsur kavramını incelemiştik. Bu videomuzda ise öge bulduran sorular kavramı üzerinde duracağız. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesaplarımızdansa konuyla ilgili defter notları dahil birçok içeriğe ulaşmanız mümkün. Haydi bakalım başlayalım. Öge bulduran sorularla ilgili şu tarz bir soru tipiyle karşılaşacaksınız. İşte diyecek ki size aşağıdaki cümlelerden hangisi yüklemi buldurmaya yöneliktir veya hangisi zarf tümlecini buldurmaya yönelik, hangisi dolaylı tümleci buldurmaya yönelik diye oraya istediği ögeyi sorarak, koyarak soruyu güncelleyebilir çocuklar. Bu tarz sorularda öge buldurmanızı, sizden öge bulmanızı isteyen sorularda iki şeye dikkat etmeniz lazım. 1. Soruda mi eki var mı? Yani mı, mi, mu, mü soru eki var mı? Eğer size verilen soru kalıbında mı, mi, mu, mü soru eki varsa onu çözmemizin yolu başka. Ne yapacakmışız peki? Nasıl çözecekmişiz? Diyor ki sana bu tür cümlelerde soru mi'den önce hangi öge varsa onu buldurur diyor. Dikkat et, eğer sana verilen soru kalıbında mı, mi, mu, mü soru eki varsa bu mi'den, mu'dan, mı'dan önce hangi öge varsa soru da aynı zamanda onu buldurmaya yöneliktir. Peki ben mi sana bu hediyeyi seçmişim? Seçmişim, yüklem. Seçen kim? Ben. Ben burada benim neyim? Öznem. Peki mi'den önce hangi öge varmış? Özne. O halde soru neyi buldurur? Bu soru bana neyi buldurmaya yönelik? Özneyi buldurmaya yönelik arkadaşlar. Bakın incelemeniz, takip etmeniz gereken pratik yol bu. Size verilen soru kalıbında mı, mi, mu, mü soru eki mi var? O halde ne yapacaksın? Bu soru ekinden önceki ögeye bakacaksın. Bu soru ekinden önceki öge hangisi ise bu soru kalıbının o ögeyi buldurmak için hazırlandığını bana söyler. Peki devam edelim. Ben sana mı bu hediyeyi seçmişim? Seçmişim, yüklem. Kim seçmiş? Ben, özne. Ben neyi seçmişim? Bu hediyeyi nesne. Kime seçmişim? Sana. Kime sorusu bana neyi bulduruyor? Dolaylı tümleci. Peki mı'dan önce, soru ekinden önce ne var? Dolaylı tümleç var. O halde ben ne diyeceğim? Soru dolaylı tümleci buldurur diyeceğim. Evet, ben sana bu hediyeyi mi seçmişim? Seçmişim, yüklem. Kim? Ben, özne. Kime seçmişim? Sana, dolaylı tümleç. Neyi seçmişim? Bu hediyeyi.
Neyi seçmişim? Bu hediyeyi. O halde bu hediye nedir? Hangi ögedir? Nesne. Peki mı, mi, mu, mü'den önce nesne bulunduğu için demek ki bu soru bana hangi ögeyi buldurmaya yönelik? Nesneyi buldurmaya yönelik. Peki ben sana bu hediyeyi seçmiş miyim? Seçmiş miyim nedir benim? Yüklemimdir değil mi? Bak buraya mi soru ekinden önce ne var? Yüklem. O halde ben ne diyeceğim? Bu soru bana yüklemi buldurmaya yönelik diyeceğim arkadaşlar. Peki eğer bana verilen soru kalıbında mı, mi, mu, mü soru eklerinden bir tanesi yoksa o zaman ne yapacağım? O zaman nasıl bulacağım hangi ögeyi buldurduğunu? Dikkat et, yine sana bir ipucu vereceğim. Diyor ki sana, eğer senin soru kalıbında mı, mi, mu, mü soru eki yoksa ve soru sözcükleri kullanıldıysa, bu istediği soru sözcüğünü kullanabilir bu arada. O zaman da cümlede geçen soru sözcüğü hangi öge ise cümlede o ögeyi buldurur. Yani cümlede geçen soru sözcüğü hangi öge ise diyor ya, şunu demek istiyor aslında. Cümlede geçen soru sözcüğü hangi ögeyi bulduran soru sözcüğü ise cümlede o ögeyi buldurmak için yazılmıştır diyor. Burada şuna dikkat et. Soru sözcükleri ek eylem alarak yüklem konumuna geçebilir. Bu noktada da buna dikkat etmen gerekiyor. İki tane örnek verdim onunla ilgili. Mesela ne zaman beni anlayacaksın? Anlayacaksın yüklem. Kim? Sen. Kimi? Beni. Nesne. Ne zaman hangi ögeyi bulduruyor çocuklar? Zarfı bulduruyor değil mi? O halde bu soru zarf tümlecini buldurmaya yöneliktir. Ama aynı soru ekine bak, bu sefer yüklem konumunda. Ödül töreni ne zaman? Bu sefer ben buna zarf diyemem. Ne diyeceğim? Yüklem diyeceğim. Dolayısıyla da yüklemi buldurur diyeceğim. Bizimle kim gelmek ister? Kim? Hangi ögeyi bulduruyor bana? Özneyi bulduruyor. O halde bu soru özneyi buldurmak üzere oluşturulmuş. Ama bu saatte bizi arayan kim dediğimde ne oldu? Kim sorusu bu sefer yüklem konumuna geçti. O halde ben ne diyemem buna? Özneyi bulduran soru diyemem. Dikkat edeceğim. Hangi soru eki hangi ögeyi bulduruyorsa yine cümle o ögeyi buldurur. Ancak eğer ek eylem alarak soru sözcükleri yüklemi buldurmak görevinde kullanıldıysa o zaman ona dikkat etmem gerekiyor. Bunu da şöyle ayırt edebilirsiniz. Mesela bu saatte bizi arayan kim? Buna cevap verebilirim. Diyelim ki mesela Ali'ydi dedim. Bu saatte bizi arayan Ali'ydi. Benim cevabım ne oldu? Yüklem oldu. Benim cevabım yüklemse o halde soru bana yüklemi buldurmaya yöneliktir. Mesela siz burada kim soru ekini gördünüz ama diyorsunuz ki acaba bu özneyi buldurmaya mı yönelik, yüklemi buldurmaya mı yönelik? Kararsız kaldığınızdan ona hayali bir cevap yazabilirsiniz. Eğer sizin cevabınız yüklemden oluştuysa soru yüklemi buldurmaya yöneliktir. Özneden oluştuysa özneyi buldurmaya yöneliktir. Eğer direkt böyle ayırt edemiyorsanız direkt olarak yükleme cevap vererek de soruya cevap vererek de bu sonuca ulaşabilirsiniz.
O halde öge bulduran sorular nasıl çözülüyormuş? İki soru kalıbıyla çözülüyormuş çocuklar. 1. Eğer sizin soru kalıbınızda mı, mi, mu, mü soru eki varsa bu soru ekinden bir önceki kelime hangi öge ise o cümle o ögeyi buldurmaya yönelik hazırlanmıştır. Ama eğer sizin soru cümlenizde mı, mi, mu, mü soru eki yoksa ve soru sözcüklerinin kullanıldığı bir cümle ise o zaman şöyle düşüneceksiniz. O soru sözcüğü hangi ögeyi bulduruyorsa normalde soru o ögeyi buldurmaya yöneliktir. Ama burada tek bir dikkat etmeniz gereken nokta var. Az önce örneklerini verdim. Ne zaman sorusu üstteki cümlede zarf tümlecini buldurmaya yönelik kullanılırken aşağıda yüklemi buldurmaya yönelik kullanıldı. Veya burada kim sorusu bana ilk cümlede bizimle kim gelmek ister? Ali gelmek ister. Özneyi buldurmaya yönelikken ikinci cümlede yüklemi buldurmaya yönelik kullanıldı. Hocam ben bunu ayırt etmekte zorlanıyorum derseniz de şöyle söyleyebilirim size. Bunlara hayali bir cevap yazacaksınız. Bu sorulara hayali cevaplar yazacaksınız. Cevabınızda yüklem varsa soru yüklemi buldurmaya yöneliktir. Cevap size özneyi veriyorsa özneyi buldurmaya yöneliktir diye karar verebilirsiniz. Bu iki yolu, iki soru kalıbını kullanarak çocuklar tüm öge bulduran sorulara cevap oluşturabilirsiniz. Peki bu videomuzda ne yaptık? Öge bulduran sorular başlığını inceledik. Bir sonraki videomuzda ise arkadaşlar cümlede vurgulanan ögeyi bulmayı öğreneceğiz. Konuyla ilgili yorumlarınızı varsa sorularınızı yorumlara bekliyoruz. Hepinize iyi çalışmalar.